Merhaba dostlar. Uzun zaman oldu. Yaklaşık 3 aydır falan video atmıyorum. En son biliyorsunuz banla ilgili ticketlarla verilen cevapları falan sizlere söylemiştim. Daha sonrasında video atamadım. Zaten niye atabileyim ki? Oynayacak heves kalmamış. Banlanmışım. Sonra başka sıkıntılar da oldu. Başka sıkıntılardan bir tanesi, ben üniversitede öğrencisi olduğum şehirde 2 yıl boyunca çalışmıştım. Yani orada kalıyordum tek başıma. Bıraktım, memleketime döndüm. Bir taşınma süreci yaşadım. Taşınma, adaptasyon, uyumluluk derken bayağı bir vakit ona geçti. Şu an bir rahatsızlık geçiriyorum. Rahatsızlığım var. Ciddi bir rahatsızlık ama söylemeyeceğim ne olduğunu, sonra diyecekler. Duygu sömürüsü yapıyor falan filan. Hayatım alt üst oldu. İşte sevdiğimden ayrıldım falan filan. Bayağı buralar karışık. <laughs> Yani evlenmeyi düşündüğüm kişiden de ayrıldım bu hastalıktan dolayı ama o bunun farkında bile değil. Neyse, buradan detaylara girmeyeceğim. Bayağı bir süreç geçirdim. Ban yedikten sonra haliyle videoda atamadım. Çoğu kişi zaten yazanlar, hala yorum atanlar oldu. Devam etmemi söyleyenler oldu. Etme diyenler oldu. Bunlara para kazandırma diyenler oldu. PvP çek, kendi parana bak diyenler oldu. Yani bilmiyorum ne yapacağımı bilmeyerek ben de bir şekilde vakit geçirdim. Size o videoda bir level bir hesap göstermiştim. Yine Marmara'da sıfırdan başlayayım mı diye. Şu an gördüğünüz hesapta o hesap zaten. Ara sıra girerek 61'e kadar getirdim böyle. Çok nadir, günde yarım saat, bir saat bile, hatta bu 5 günde bir falan giriyordum. Yani öyle oynadım. 61'e getirdim. Yani şöyle bir tane kafasında hiçbir iş yapmayacak bir kask var. Envanterini görüyorsunuz, çer çöp dolu zaten. Ondan sonra şöyle göstereyim. Pazarda itemlerini pazara attım. Ondan böyle 4 won 25 M'lik bir satışımız var. Şunu şöyle üzerimize alalım. Şöyle bir 20 hareket hızı, 10 şeytanlı bir abanoz küpemiz var. Aslında şeytanını önemsemedim burada. Düşük level hesap olduğu için ben metin farmı yapıyordum ikinci köyde, böyle canım sıkıldığı için metin kesiyordum. Alışkanlık olmuş metin kesmek. <laughs> Ondan dolayı yani şunu almıştım. 20 hareket hızı olsun ki hızlı hareket edeyim. Ateşli şöyle bir bambu derisi ayakkabım vardı arkadaşlar. Şöyle artı 9 bir altın bilezik almıştım 15 ateşli olduğu için. Şöyle 15 beceri çıktı, pazara attım. 61 olunca şu kalkanı aldım. 20 x bonusu kasmayı düşünüyordum ama hiç daha bunu kullanmak nasip olmadı. Şöyle iki tane zırhım var. Biri bu. Ben bunu kullanıyordum. 15 ateşli, 6 ve 7. bonusları da eklenmiş ama hiçbir şey değil zaten. Attım pazara. Belki satılır. Şunu da dün yani ticaret yapmak için açıkçası aldım. 6 won'a buldum arkadaşlar. Hemen aldım. Yani neden aldın diyeceksin, zaten piyasada 6 won diyenleriniz olacaktır. Hem artı 9 ruh plaka, hem 10 HP absorbe, hem 1K HP'si var.
Yani savunma bakımından da 15 10 10 şeklinde yaklaşık, yani burada 35 savdan bahsediyoruz ama yani savunması pek önemli değil. Kötü yılan mantosu zırhı buna yansıtılmış. Biliyorsunuz bu zırhlar yansıtmalık olsa bile pahalı oluyorlar. Alayım dedim. Kar kardır. <laughs> 6'yı aldım, 9'a koydum. Kar edebilir miyiz bilmiyorum. Neyse, hesaptan bahsetmeye gerek yok. Ekran donar diye böyle açıkçası çıkıp giriyorum ya da döndürüyorum ekranı. C'ye atalım. Donmadan ben sizle rahat bir şekilde konuşayım. Neyse arkadaşlar, C'ye değiştirdim. Marmara'da hesap biliyorsunuz zaten. Yani bir levelken göstermiştim size. Şimdi bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Neden ticket'ların üzerine gitmedin? Gittim. Bayağı da gittim arkadaşlar. Hiçbir işe yaramadı. Zaten size göstermiştim defalarca ticket attığımı. Bir önceki videodan yani görenleriniz görmüştür. Hiçbir şekilde önemsemediler. Kestirip attılar. Yorumlara da birçok kişi geldi. Aynı sebepten haksız ban yediklerini ve aynı cevabın onlara da verildiğini söyleyenler oldu. Haklıdırlar yani, ya da bilmiyorum hile kullanıp da kullanmadım diyenler de belki vardır ama yani haklı olduklarına inanıyorum. En azından kendimden bildiğim için inanıyorum. Başka bunun dışında ne oldu arkadaşlar? Şunu söyleyeyim. Aynı sebepten biliyorsunuz Salvador'u olanı, yani Salvador kanalı Sasa Salvador bilenleriniz biliyordur. Aynı sebepten o da ban yedi. Ban yedikten sonra ona söylediler ki, yani bunu bu arada kendi ağzından, yani burada yalancı olarak düşünmeyin beni. Kendi ağzından dinleyebilirsiniz. Nerede dinleyebilirsiniz? Kadirland kanalında dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Kadirland'ı tanımayanlar için ben kısaca özet geçeyim kim olduğunu. Kadirland bizim gibi eski oyunculardan, en azından Metin 2'nin ilk yıllarından beri oynayan bir oyuncu. Zamanında çok o da aynı şekilde eski koma derin darbeyle kavgalar etti, birçok şey oldu, TR'yi bıraktı falan filan. Yaptığı işleri çok seviyorum bu arada Kadirland'ın. Yani eski efsanelerle röportajları, ne bileyim Edile ile falan röportajları, Edile'nin hanımının gerçekleri anlatması falan filan. Bayağı bir şekilde güzel videoları var, izlemenizi tavsiye ederim. Derin darbeyle olan atışmaları, tartışmaları, karşılıklı videoları da var. Yani her şeyin açıkça dile getiren ve sözünü esirgemeyen biri, seviyorum. Salvador'u da kendi PvP sunucusuna aldı. Orada yani yayıncılık yapsın diye. Salvador da onu tercih etti. Aslında burada para için mi tercih etti ya da yoksa tamamen TR yönetiminin emeklere haksızlık yaptığından dolayı mı tercih etti bilmiyorum. O kendi bileceği iş ama orada o videoda şunu söylemişti arkadaşlar. Ben ban yedim. Benim IP adresimle hile kullanıldığına yönelik bana bilgi verildi. Yani benim başıma gelen olayın aynısı. Ona da aynı şekilde hile bot kullanımı demişler. Bana da balık botu demişlerdi aynı IP adresinden.
Yani bir de diyorlar hesap aynı hesap değil ama aynı IP adresi. Biliyorsunuz bir önceki videoyu izleyebilirsiniz zaten ne kadar saçma çelişkili şeyler söylediklerini orada ticket'lara verilen cevaplarla zaten göstermiştim sizlere. Aynısını Salvador'a söylemişler. Salvador'a yalnız burada Metin 2'nin çifte standardı ortaya çıkıyor. Onu söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz yani o videoya kadar 100 takipçili biriydim. Yeni yeni Metin 2 videoları atmaya başlamıştım. Önceki olayları hariç, o önceki Facebook yayınlarıydı ya da Twitch yayıncılarıydı. Oradaki olaylarımı saymıyorum. Sadece YouTube üzerinden baz alacağım. YouTube'a yeni başlayan biriydim. 100 takipçili bir kanaldım. Haliyle zaten yeni açılan Şems Dolunay sunucuları vardı. Orada ben video çekmeye başlamıştım. Şems'i bırakıp Dolunay'a geçmiştim derken video izlenmeleri 1K'nın üstüne yavaş yavaş çıkmaya başlamıştı. Biz de o zamanlar yani küçük bir YouTuber'uz. Bir de Sasa Salvador'u düşünün. 25-30K'lık bir YouTube takipçi kitlesine sahipti. Ona şunu dediler. Senin hesabını açıyoruz. Yine de takip edeceğiz. Senin kullanmadığını biliyoruz. Ama bunu yapmak zorundayız gibisinden kendi kulağınızla gidip kendi ağzından dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada benim anlatmak istediğim şu. Bana verilen cevaba bakın, ona verilen cevaba bakın. Aynı olaydan ikimizin başına da aynı cevapları veriyorlar. Ama daha sonrasında Sasa Salvador yayıncı kimliğini kullandığı için, en azından büyük bir kitle elde ettiği için ona hesabını açıyoruz diyorlar. Ama bana hiçbir şekilde cevap bile vermeyi bırakıyorlar. Yani ben ne yapayım, <laughs> ne edeyim? Video çekesim açıkçası gelmedi o günden sonra. Yani hesap kasasım, ne bileyim, app yatırasım hiçbir şekilde gelmedi. Haliyle ben de oynamadım. Yani dediğim gibi oynadım ama bu hesabı böyle günlük rutin bir şekilde, belki can sıkıntısı deyin, belki alışmışlık deyin Metin 2'ye girip yani oynayasım geldi. Böyle az biraz girdim, bu kadar bir çar yaptım. Neden video çekmedim, o konuya gelelim. Zaten dediğim gibi bayağı bir sıkıntı yaşadım. Bir sıkıntılı süreç atlattım. Video çekebilir miydim? Belki yani çok sık aralıklarla olmasa da yani haftada bir ya da haftada iki video atabilirdim ama atmamamın sebebi de şuydu. Yani ben Metin 2'de içerik çıkaracak bir şey bulamadım. Yani şöyle diyeyim. Eskiden nasıldı? Artı basarsak yani ne bileyim artı 9 abanoz küpe basarken bile bir içerik çıkardı. Yine aynısını yapabilir miydim? Yapardım ama Marmara sunucusunda bunun bir önemi yok. Şimdi Marmara'ya başlasam tekrar sıfırdan aynı bu hesabın videolarını size gelişimine çeksem ne anlamı var arkadaşlar? Marmara sunucusunda yapılmayan şey kalmadı. Yani şöyle bakıyorum da Yoh arasına girip yayın yapmayan, video çekmeyen kaldı mı? Kalmadı. Onun da ne bileyim 100K, 500K app'le girenler oldu mu? Oldu. Yani app'siz seri yapan oldu mu? Oldu. Yani Marmara'da yapılmayan hiçbir şey kalmadı ki ben bir içerik çıkarayım, bu da ilgi çeksin, izlesinler falan filan. Açıkçası kendim bile sıkıldım aynı şeyleri yapmaktan. O yüzden yani Marmara sunucusuna sırf alışmışlığımdan dolayı girip böyle ara sıra oynadım. Kehribar açıldı diyeceksiniz. Neden Kehribar'a başlamadın, o farklı bir sunucu.
Arkadaşlar Kehribar'a da birkaç gün girdim böyle ilk açıldığı zamanlar bir düşündüm oradan video içerikleri çıkarmaya ama şöyle düşünün arkadaşlar, Kehribar belli zaman aralıklarıyla belli maplerin açıldığı bir sunucu. Yani şöyle düşünün, atıyorum 2 ayın sonunda Şeytan Kulesi açıldı. 2 aya kadar yapılabilecek şeyler neydi? Orklarda kasılmak ya da çöl açıldı daha sonra çölde kasılmak. Ve para nasıl kasacaksın? Tamam, level'ı bir şekilde kasarsın. Yani bırakırsın o tava. Bir level'ı belki 2 günde alır ama bir şekilde alır ilerlersin. Para nasıl kasacaksın? Yani olay burada. Mesela Marmara sunucusunda düşünün bir ork dişin ne kadar? Ork dişi gider düşürürsün. Ork dişini satarsın. Bir ne bileyim kendine item en azından artı basacak kadar para çıkarırsın. Yani şöyle bir Kehribar sunucusuna bakın. Senin yaptığını binlerce kişi yapmak zorunda. Yapıyor değil, yapmak zorunda çünkü başka map yok. Başka para kasacak alternatifin yok. Başka bir şekilde yani para kasabileceğin tek alternatifin app çekeceksin. App kuponu satacaksın. App kuponu 50 app kuponu da 7-7.5 M ile hit zamanlarında olduğu fiyat şu an kaç bilmiyorum ama 7-7.5 M'de en son bu Ali Taş biliyorsunuz Kekre atıyor videoları takip ediyorum. Yani o söylemişti, o göstermişti bir videosunda. Yani 7-7.5 M'den bir bakıyorsun Yakut mesela Mitsi Yakut takacaksın 200-300 M, yani 3 won diyelim onu düz hesap. Ne kadar app yatıracaksın, ne kadarını satacaksın, ne kadar işte kar edeceksin. Tamamen paraya yönelik bir sunucu olduğunu düşündüğüm için Kehribar'a da başlamadım. Başlar mıyım şu an bilmiyorum. Yani Metin 2'de tekrar içeri çıkarır mıyım bilmiyorum ama güzel bir sunucu gelmesini bekliyorum. Eğer Kehribar bitmeden, yani biliyorsunuz genelde Metin 2'nin taktiği şudur. Bir sunucunun hiti azalır. Yani biter sunucu, hemen yeni sunucuyu patlatırlar. Eski sunucudaki bırakan, biten arkadaşları hemen oraya çeker. Yeniden para kazanmaya çalışırlar. Metin 2'nin taktiği budur. <laughs> Ondan dolayı yani ben güzel bir sunucu açılırsa sıfırdan başlayacağım. Sıfırdan seriler üreteceğim. Bu videoyu sizlere çekmemin sebebi de tamamen açıklama videosuydu. Bazı yazan arkadaşlar oldu. Reis neredesin? Ne yapıyorsun? Video çekmeyeceğim mi falan. Yani bayağı bir yorum var zaten. Bir önceki videoyu izleyenler biliyordur. Yani ondan dolayı böyle bir açıklama yapma gereksinimi duydum. Benden bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.